Merhaba arkadaşlar, Golf sekiz donanım paketlerinden bahsedeceğim. Golf sekiz satışa sunuldu ve yeni paket isimleri açıklandı. Hangi paketler eski isimleriyle neye karşılık geliyor? Hangi paketlerde hangi özellikler var? Bunlara göz atacağız. Golf sekiz Impression yani giriş paketimiz eski adıyla Midline olarak tanıyabilirsiniz. Golf sekiz Impression özellikleri L E D farlar ve L E D gündüz sürüş farı, L E D stop lambaları ve sinyaller, on inç dijital gösterge paneli, sekiz nokta yirmi beş inç Composition Media bilgi eğlence sistemi, anahtarsız çalıştırma, çok fonksiyonlu deri direksiyon, tek bölgeli tam otomatik klima, önde ve arkada iki U S B bağlantısı, on altı inç Norfolk alüminyum alaşım jantlar. Golf sekiz Life orta pakettir ve eski adıyla Comfortline olarak ele alabilirsiniz. Golf sekiz Life özellikleri anahtarsız giriş, hız sabitleyici, Welcome Light yani yan aynalarda ve kapı kollarında dış ambiyans aydınlatması, iç ambiyans aydınlatması burada on renk ile sınırlı, üç bölgeli tam otomatik klima, arka klima kontrol ünitesi, sürücü ve yolcu koltuk ısıtma, çok fonksiyonlu ısıtmalı deri direksiyon, otomatik kararan iç dikiz aynası, otomatik yanan farlar, kablosuz şarj özelliği, App Connect yani Apple CarPlay ve Android Auto desteği, geri görüş kamerası, ön ve arka park mesafe sensörleri. Golf sekiz Style üst pakettir ve eski adıyla Highline olarak biliniyor. Golf sekiz Style ise L E D performans farlar, yeni I Q Light far sistemi, iç ambiyans aydınlatması, burada otuz renk var. Ön farlardan Volkswagen logosuna kadar uzanan dekoratif L E D aydınlatma, elektrikli katlanan yan aynalar, karartılmış arka ve arka yan camlar, pencere altı parlak krom şerit, side assist yani kör nokta uyarı sistemi, on yedi inç Belmont alüminyum alaşım jantlar. Son olarak ülkemize Golf sekiz R-Line geliyor. R-Line bildiğiniz gibi spor pakettir ve herhangi bir isim değişikliğine uğramadı. Bu pakette R logolu spor ön koltuklar, alüminyum pedallar ve siyah tavan döşemesi geliyor. Çok fonksiyonlu R logolu ısıtmalı spor direksiyon, progresif direksiyon sistemi, spor süspansiyon, sürüş profil seçimi, R-Line özel tasarım ön ve arka tamponlar, ön radyatör ızgarasında R logosu, on yedi inç Valencia alüminyum alaşım jantlar. Golf sekiz donanım paketleri ve özelliklerinin sonuna geldik. Bayiye gidemeyen ya da internette bu bilgileri bulamayan arkadaşlar için hazırladım. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.